Herkese kolay gelsin. beş Haziran iki bin yirmi bir. Ee, bugün yine bahçeye geldik ziyarete. Ee, bahçenin genel durumu hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Hazır gelmişken. Ee, fidanlarımızın gelişimi gayet iyi. Artık bunlara fidan değil de ağaç da diyebiliriz. Çünkü e, yan dallarımızı aldık. E, gövdemizi kalınlaştırmak için işte çeşitli gübreleme, sulama periyotlarına uyarak bu sene bu yolda devam ediyoruz. Aslında tekrar tekrar bir şeyler üretmek zor oluyor ama şu an için bahçede uyduğumuz bir program var. Sulama ve gübreleme programı. Bunun haricinde ekstra yaptığımız bir şey yok. Çünkü ikinci sene olduğu için artık sistemi, e, oturtmuş, e, oluyoruz yani haliyle. Gerek sulama, gerek gübreleme, e, gerek bakım programlarıyla. Yaptığımız şey sadece bunları belirli tarihlerinde uygun bir şekilde riayet ederek, e, programa uymak. E, mesela geçenki videomda tek dala düşürdüklerim vardı. E, bunların gelişimleri gayet güzel. E, ben bahçede tek dala düşürme yöntemini tercih ediyorum. E, uçlarını çıtlatma yöntemini tercih etmiyorum. Yani daha önce denedim ama sürekli uçlarından sürgün verdiği için, e, enerji tabii uç dallara gidiyor ve haliyle de, e, bu hem uğraştırıcı bir süreci beraberinde getiriyor, hem de, e, ağacın kökteki enerjisinin uç sürgünlerine giderek, e, enerjinin bölünmesini sağlıyor. E, tek dala düşürdüklerimizin şu anda gelişimleri de yaklaşık, e, seksen doksan santim bir sürgün var şu anda. Öyle söyleyebilirim. Bu şekilde devam ediyor. Mesela bunlar diğer videolarda olanlardı. Ee, daha önceden izlediğiniz tek dala düşürdüğündeki gelişimi yani gözle görülür bir şekilde fark ediliyor. Şöyle baktığımız zaman da şu kırmızılık, e, devam ediyor. Güzel. Daha önce bahçede şöyle bir, e, don zararı olarak kendim tahmin ettiğim bir zarar vardı. Bu şöyle uçlarda, e, kıvrıklaşma, e, bir yanıklık gibi bir durum oluşturuyordu. Bu hani netleşmedi. E, bu, e, baktığım zaman emposka veya başka bir şey de değil. E, artık bunu da yaprak gübreleriyle, e, periyodik olarak ilaçlayarak uçlarından atmaya başladığını gördük. Yani bakım oldukça ağaç da kendini yenileme şeyine gidiyor. Zaten şu anda mesela yaprakların şöyle şu olması gereken canlılık, e, ve renk tonu, e, istenilen bu. Daha önce şu haldeydi. Mesela göstereyim, şu haldeydi. İşte bunlar da yavaş yavaş, e, Kendinden bitki beslemeyle atılmış oluyor. Yan dallarımızın kalınlığı da şu anda işaret parmağının yarısı kadar neredeyse. E, besleme oldukça bunlar da kalınlaşıyor. Yani bundan da memnunuz. Şunu göstereyim. E, liderin altındakileri körlemiştik. Bu çok önemli bence. Çünkü nedense bitki e, lidere giden yolda e, üst tarafa geldiğinde kaçamak yapıyor ve liderin altını besliyor. Bu da bir, e, fidanın gelişimini olumsuz etkiliyor. Nereden baksak şöyle mesela bir karış altından sürgünü almışık. E, bunu almışık. Hatta diğer tarafında da vardı. Arkasında şu orta parmağımla gösterdim. İki tane sürgünü koparmışık ki lider kalınlaşsın. Bakın ne kadar baş parmağım kalınlığına ulaşmış. Demek ki bu doğru uygulama yaptığımızı gösteriyor. E, hepsinde de aynı o şekilde. Mesela şurada da liderin bakın tek başına ve kalın ve hep yukarı doğru. Burada da yaklaşık üç tane sürgün almışık. bir, arkada var bir tane, iki, üç. Yani şöyle liderin altını hemen bir tanesini almanız işe yaramıyor. Yani hemen bunu da besliyor tekrar. O yüzden şöyle iki üç tanesini koparmamız lazım ki yaklaşık bir karış, yani bu da bence yirmi santim. Ee, bu enerji sürekli yukarı bassın. Şöyle gördüğümüzde mesela kaç yan dal bırakmışık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yan dal bırakmışık. Yani burada önemli olan bu yedi taneyi en iyi şekilde besleyip seneye şekil budaması yapacağımızda uygun yönlerden dört ya da beş tanesini elde etmek. Diğer iki üç tanesini çıkarmak. Bazen üç de olabilir. dört diyoruz ama artı şeklinde olmasını istiyoruz ama üç de olabilir. Bu ağacın size sunmasıyla alakalı. Ee, yani o yüzden tam anlamıyla net bir şey söylemek mümkün değil. Bu da seneye belli olacak. Yine aynı şekilde bunlar da e, tek dala e, lideri e, tek bıraktığımız şey. Mesela bakın bak. Lideri tek bırakmışık. Altından artık beslemeden kaynaklı tekrar sürgün vermiş. Ne yapacağız? Biz bunu ara ara kontrol edip liderin altındaki o sürgünü şu şekilde, şu anda makas yoktu, elimle kopardım ve liderin tekrar gelişimini devam etmesini sağladım. Bunlar da yani gezil, gezilip kontrol edilirken e, görülmesi gereken şeyler. Mesela rüzgardan şurada bir tanesi kırılmış. Yapacak bir şey yok. Yenisine sağlık deyip yola devam ediyoruz.
Oraya aşı ağacı da sürülebilir imkanınız varsa. Bakın şunu söyleyeyim. Bu taraftan geldiği için rüzgar bunları hep içe doğru kapaklamış. Yani aslında bu dal açısı ne kadar güzel. Aynı hizada ama şöyle güneşten dolayı göremiyor olabilirsiniz. Ama bu taraftakiler şöyle aşağı doğru olması gerekirken şimdi biz bunlara müdahale etmek istiyoruz. Fakat bunlar çok taze ve yaş olduğu için ellemeye gelmiyor. Çıt diye kırılıyor. Biz bunu biraz daha kalınlaşsın. Kışın biz bunu aşağı doğru şöyle biraz bağlayıp e, seneye bu şekilde yönelmesini sağlayacağız. Şu anda ellediğimiz zaman e, zarar vermiş oluyoruz ve kırıyoruz. Burası da bizim ara tarım yaptığımız domateslerimiz. Annemin bahçesi burası diyeyim. Bizim de kış boyunca yiyeceğimiz ürünler. Bahçe bu şekilde. Gelişimden memnunuz. İçerik üretmek zor, zor oluyor. Ee, yeni e, bir şeyler olmadığı için. Yani şunu söyleyebilirim. Ne değişiklik oldu? Katiflerde değişiklik yaptık. Ee, üçer tane vardı. Dörder taneye çıkardık. Yani dört, dört, sekiz tane katif var. Ee, tamam, e, sekiz çarpı dört, yani hepsinden dörder litre e, su damlatıyor. Bu şekilde e, su miktarının e, az geldiği için bana e, ve sulama süremiz artıyordu. Bir tane daha ilave ettim. Çünkü ağaç artık e, ağaç diyorum e, sağında ve solunda yeterli suyu bulması ve gübreyi bulması açısından bu sene, çünkü e, seneye şekil budaması yapacağım için beslemeye çok önem veriyorum. Yani bana kuvvetli ve güzel yan dallar versin diye. Şimdi aynı şekilde şu kısımda da tek dala bıraktıklarımız var. Yani şöyle söyleyeyim. Gelişmeyenleri ikinciye tek dala, e, teke düşürdük. E, burada ikinci yıl tepe vurulanlar tabi haliyle bitki kök gelişimini tamamladığı için kuvvetli bir sürgün vermiş oluyor. Şurada meyvesi de var. Gösterelim. Bu şekilde. O yüzden bunlardan hiç şüphemiz yok zaten. Burada da nohutlarımız var bu tarafta. Evet, netleşmede bir sorunumuz var. Şöyle kameramızı silelim. Tamam. Ellerim temiz değildi. Baklalarımızı, bunlar tohumluk buraları. Bunları aldıktan sonra bu arayı bir e, rotavatörle sürebiliriz. Burada da sarımsaklarımız var. Yani ilk yıllar aralar boş olduğu için imkanınız dahilinde yapılabilecek her şeyi yapmak mantıklı. Kalıcı olarak değil tabi. Geçici olarak. Sezonluk e, yani sebzeler diyeyim.
Bir de ekstra bahçemizin artık bir çardağı var. Bunları çekme, çekemedim ama buraya geldiğimizde e, güneşte duruyorduk. E, artık dedik bir çardak yapalım. Elimizde demir borular vardı. E, bu boruları babamla beraber bu kısmı tesviyeleyip e, beton attık diplerini. Terazileyip boruları e, gönyeleyip diktik. Daha sonra e, boruların üzerine de paralel e, diğer su borularını koyduk. Şu köşedeki boruları da kaynatmadık. Sadece e, civataladık ki söktak olması kolay olsun diye. Bu şekilde şöyle bizim yazın altında oturabileceğimiz bir çardağımız var. Şu an için geçici bir şey bu. İleride bir şey yaparsak buralara e, yıkmak olmasın diye geçici. E, bu, bir de ayrıca artık bir Türk bayrağımız var burada. Yani birkaç değişikliğimiz var. Sadece bahçeyle ilgili değil. Bugün de bahçe telimizi değiştiriyoruz. Burayı yeniliyoruz. Bu teli de e, şu brandadan aynı şekilde kaplayıp bu kısmı e, kapatacağız ki gözükmesin. İşlemler bu şekilde devam ediyor. Burada kışa ayırdığımız hayvan gübremiz var. Bunu da ıslayıp kireçleyip e, içerisine üre atıp e, yine aynı buradaki gibi fermente edeceğiz. Şuradaki fermente edilmiş gübremiz, bunu da kullanacağız. Ha, bir değişikliğimiz daha var bahçede. Bugün biraz kopuk kopuk oluyor ama e, değişiklikleri hemen ifade edeyim. Tıkanma sorunu yaşıyoruz katiflerde. Verdiğimiz gübrelerden dolayı da olabilir. E, bilmiyorum neden dolayı. Biz de o yüzden şu filtreyi aldık. Bu, bunun ismi disk filtre. Metal disk filtre. Daha önceki olan e, plastik bir filtreydi. Onu da göstereyim. Ah, şurada. Daha önce olan bu basit plastik filtreydi. Bundan memnun muyduk? Yani değildik. Neden? Çünkü sürekli katifler tıkanıyordu ama artık e, disk filtreye sahibiz. Yine aynı gübreleme e, şeyimiz, e, aparatımız var. Burada disk filtremiz var. Bunu da ara ara açıp temizliyoruz. Burada bar saati var ama bizim e, suyumuz otuz ikilik olduğu için bunu çalıştırmaya gücü yetmiyor zaten haliyle. Yani satan kişi öyle söyledi. Normalde bu ikilik, yani altmış üçlük ama e, kullanmaya uygun, sadece saati çalıştırmaya uygun değil. E, yine de aynı şekilde aparatı buna uyumlu e, taktık. Daha sonra çıkışı da şu şekilde. Burada da bir tahliye vanası var. E, normal kendi şeyi uyumlu gelmediği için çeşme kurnası taktık. Bu şekilde e, hatta basıyoruz. E, burada da sondajdan gelen hortumumuzun ucu var. O hortumu buraya bağlayıp Hiç kısmadan, sadece giriş çıkışı biraz kısarak, çünkü gübre tankına uğraması lazım suyun gübreyi e, sirküle etmesi için. Şimdilik bu uygulamayı yapıyoruz ve memnunuz diyeyim yani ilk e, diğer filtreye göre. Bahçenin gelişiminden de memnunuz. E, İnşallah sene sonunda daha güzel bir e, gelişimle sezonu sonlandırırız. Mesela bunda kaç tane var merak ettim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Liderle beraber tam on bir tane dalımız var. Sürgünümüz var diyeyim. Ve hepsi de açılı, güzel, kuvvetli. Yani gelişimden istifade ediyor. Bu taraftakiler biraz eğiliyor. Rüzgar hep kuzeyden vurduğu için böyle. Buraları da şöyle biraz oluk yaptık. Tabii ki haftada bir de çapa yapıyoruz ama neden oluk yaptık? Katiflerden akan sular e, sırt olduğu için sırttan aşağıya doğru şöyle akıp gitmesin. Çünkü burada e, fidan başı hesap ederek bir gübreleme yapıyorum ben. E, bu da e, her fidanın aynı oranda beslenmesi anlamına geliyor. Beslenirse gelişeceği anlamına geliyor. O yüzden şöyle oluk yaptık ki damlayan e, katiflerden damlayan sular, gübreler şu olukta biraz bekledikten sonra aşağı kaça, e, süzülebilsin, e, gidebilsin. Öbür türlü e, gördüğünüz gibi yaklaşık burada da kırk elli santim şu anda sırt var. Normalde yetmiş seksen santimde ya da altmış yetmiş santimde ilk yaptığımızda birkaç yıl çapa yapınca bu ezildi. Ama artık çapa yapmayı bıraktık. E, sadece e, fidanın etrafını haftalık çapalama, e, haftada iki sulama, e, sekiz dokuz günde bir de yaprak girişi yapıyoruz. E, bu da neredeyse sezonda otuz sulamaya tekabül ediyor. Yani su çok önemli. Her sulamada fidan başı e, şu anda seksen litreye yakın su veriyorumdur yani. Benim toprağım için. E, herkes kendi toprağını iyi analiz edip su miktarını ona göre belirlemeli. E, yapraktan girişimiz de e, sekiz dokuz günde bir. Yaptığımız uygulamalar bu şekilde. Yani böyle olduğu için, bunları yaptığımız için bu sonuçları elde ettik. Hani hangi ürünü kullanıyorsun, hangi gübreyi kullanıyorsun? Ya şunu diyeyim, yani bunların hepsi zincirin birer halkası. Yani birini yapıp birini yapmamak. Örnek vereyim, sulamayı yapıp e, gübrelemeyi yapmamak, e, gübrelemeyi yapıp e, ilaçlamayı yapmamak olmaz. O yüzden e, herkes hani hem ilaçlamasını, hem gübrelemesini, hem sulamasını, hem çapalamasını, hem budamasını yaparak gelişimi ancak kazanabilir. Tabii ki biraz da bu işlerle e, ilgili olarak. Yoksa haftada bir ya da on beş günde bir su vereyim, E, gübreye gerek yok, toprağım zaten iyi, hayvan gübresi vereyim. Ya bunlar yeterli değil. En azından bizim şu an için Türkiye şartları için yeterli değil. Ee, biraz aklımızı başımıza almamız lazım yani. elli tane fidan da olsa, seksen tane de olsa, yüz tane de olsa eğer bu işten e, başarı elde etmek istiyorsak yani buna göre davranmamız lazım. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. E, ilginiz için, e, takibiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı, bereketli sezonlar diliyorum.